Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Şimdi mükemmel burada bir bölge. Tam bir vadi, eşkıya bölgesi. Şöyle bir figür yapılmış. Bak görüyorsunuz figür. Şöyle bakalım. Şöyle yukarıdan aşağı doğru figürde bir kafa var görüyorsunuz. Yılan kafasına da benziyor. Böyle kesme. Şu şekil tam net burada belli, ben buradayım dedi. Şimdi biz bunun arka tarafında bir sinyaller aldık. Buralarda yapıştırmalar var. Bakalım bunu şimdi aşağı doğru atıp arka tarafına bir bakacağız bakalım. Önemli bir sinyal mi? Bunu bir inceleyeceğiz. Tabi atabilirsek. Gidiyor mu?
Çok az bir şey açıldı da.
Üstteki tutuyor onu ya başka sanki.
Şu mu?
Üstteki mi ne sallanıyor ben anlamadım. Şuradan oradan yapma. Bu çekici çeker ama bunu.
Çeker.
Değil mi?
Aynen. Oraya bağlayabiliriz.
Buna, bu kayaya değil mi?
Biraz gider de. Şunu atalım şunu. Şu gider. Şunu da kalın.
Bir saniye. Bakalım.
Bakın.
Parçalandı.
Dur.
Şey parçalarak da daha sanki. Şuraya
Al şunu. Buna gitmez.
Au.
Ver.
Bak şu çatlağı var ya, bak bak çatlağını görüyor musun?
Onu üzerinden aldık şimdi. Onu kurtarabilir miyim? Bak.
Yok ya. Şunu aşağıdaki burun mu tutuyor yoksa ya? Başka?
Şunu atarız herhalde.
Kaldır.
Evet.
Hadi.
Yok. Tamam. Bak sese bak.
Şuna bakın siz, bırakın onu.
Bir ses yaptı da. Şuna geldi sıra. Dur.
Başkanım o bak. Tüm buralarını yapıştırma. Bırak.
Oo.
Ara yapıştırma mı tüm?
Yapıştırma, bir de güzel dökmüşler ki burayı.
Böyle şuraya bakayım hele. Burası aynı.
He, değil mi?
Yapıştırma ya. İkisi birden tutuyor.
Yok bu. Bu çekici işi bence. Ne diyorsun?
Aşağıdan da yok değil mi?
Şimdi çekiciyle bakıyoruz. Az kaldı çekici. Hop. Gördüğünüz gibi
Oo. Allah. Bak sese.
bomba patladı arkadaşlar.
Abo. <laughs>
<laughs> Oo, arka nasıl çıktı?
Ha.
Bak. Dediğim gibi. Şu yavruya bak bak.
Şu mu?
Şuna. O gitmez herhalde. Bırak. Arka örülmüş burası ama.
He he.
Dur ben bir aşağıdan bakalım o mineyimde.
Ulan.
Nasıl gümledi ya, değil mi?
Bunu da çekeriz ya.
He?
Bunu da çekeriz.
Onu da çekmem lazım elime şey olursa. Bak. Burada çıktı. Burası şimdi bir dedektör. Tamam mı?
Bak yapıştırmaları görüyor musun?
He. Burada mal.
Kayanın arkası yapmışlar. Ben dedim ya sana.
Şöyle. Burada.
Şunu da çekelim başkan.
He?
Şunu da çekelim.
Onu çeker mi ama?
Çeker çeker.
Onu da sarın o zaman. Sonra mı işe bakalım? Şurada satan malzeme.
Tamam, bunu da çekelim, sonra bakalım.
Tamam. Hadi çek.
Başkanım ben sen altı çıkart bana bir.
Çeker onu değil mi?
Çeker çeker. Sonra ayarla hemen. Hemen.
Az şöyle kıpırdatsa malinayla da atarız değil mi? Çekse az çekse. La aşağı komple gidiyor bu kaya.
Abo, buradan gidiyor ha.
Bu kaya komple gidiyor. Yap sen. Bak. Bu o üstteki kaplumbağa gibi üstüne oturmuş değil mi onun?
He he. Çekilin.
Çekemiyorsun değil mi?
Çok sertleşti.
Çekebilir.
Yap yap. Tamam gitti ya. Gitti de komplesi gitti ama.
Bir de makine altta kalır.
Tamam alın makineyi.
Dur bir dakika. Oradan gevşetebilir miyim?
Komple.
Gevşedemez.
He?
Gevşemez buradan. Nasıl gevşetecek?
Gevşek zaten, şurayı çıkarın ya sen.
Dur. Dur oynama bir dakika. Dur hiç oynama.
Şunu çıkar başkan ya. Kayışı çıkar da bu komple.
Oradan attır başkanım, biraz gevşesin.
Komple gitti bu ya, değil mi?
Aynen.
Başkan orada sıkmış.
Burası az daha.
Ha gitti ya. Tamam al makineyi.
Şu taraf başkanım. Ha orası tutuyor.
<clears throat> Dikkat et arkaya.
Çek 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 çek. Az daha az daha.
Tamam gevşe de al.
Dur şu ucunu kurtarırsam da.
Yok daha gevşemedi. Gevşedi o kadar değil. Çıkmaz.
Tamam ya.
Şimdi olur.
Şimdi sen ne yapacaksın?
Saniye.
He?
İpi alayım halatımızı.
Halatı al oradan. Komple ipi de al oradan. Oraya gelir dayanır. Ötekini de al. Değil mi?
He he.
Boşuna bu komple dipten çıktı ha.
Vay baba.
Baksana. Gider mi ama?
Gidecek inşallah.
Giderse güzel macera. Şuraya bakacağız işte, o altı değerli.
Gel başkan buraya.
Gelse ne olacak? O malinayı getirmedik.
Şunu da büyütsün.
Arkaya çekersin, arkaya boşa çıkar, arkaya gidersin. Bak orada çalışma öyle bak. Bak.
He?
Evet evet aşağı gidersin.
Bak. Boşa çıkar, arkaya gidersin.
Çıkar da.
Sakat iş yapmayın. Şunu aşağıya inseniz biriniz. Aşağıdan kaydettirsene başkan malinayla.
Şöyle benim gibi buradan gir başkanım. Şöyle benim gibi şuradan gir.
Yok abi.
Sen ne güzel gidiyordu lan.
Şu aşağıya inseniz biriniz.
Aynen öyle. Başkan dedi yere geç başkan.
Şu aşağıdan burun yok mu hiç başkan kaydettirebileceğin malinayla?
Ver bana.
Ver bana başkanı. Kaçıversin hemen.
Kendin altta kalmaz.
Kalma kalmaz da. Öyle değil, bu yanı kaçacak.
Dur ben alayım da.
Gel gel gel.
Bu nasıl? Çekil. <laughs> Çekil lan.
Ver buraya ver bana.
Ver orayı şimdi.
Buraya.
Bak o götürüyor onu değil mi orada?
Dur. Gitti de.
Gitti mi?
Gidiyor oradan da.
Gitti de bir yer tutuyor ya. Aha.
Hadi be.
Ama gitmedi işte.
Şuna bak ne çıktı.
Tüh.
Bizim şey açıldı ama Zula. He?
Açıldı da. Şuraya gideydi.
Gitmedi işte. Şanssızlık orada oldu. Değil mi?
Bak.
Aynen ya.
3 parçamış mı bu ya?
3 parça ya.
Parça çıktı ya.
Değil mi?
Bir de önce gitti. 4.
Hı?
Bir de önce gitti bir parça da.
Baş.
Tüh.
Burada. Yapışma burada. Yaptırmışlar burayı. Başka.
Aynen.
Yalnız şu çekseydik.
Tamam onu sonra bakarız.
Gel başkanım, asıl işimiz burada.
Burada malı çıkaracağız şimdi.
Yani.
He.
Bırak kayanı.
Oo.
Şurayı şunları düşür bakalım. Şu kayaları, parçaları. Şimdi altın burada. Şu arkaya vur bakalım, tak tak ses geliyor mu?
Ama yok. He.
Bak burada. Burada.
Burada.
Düz bir yer çıktı. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet. Tabaka tabaka ama burası. Başkan buraya bir dedektör tut bak. Şu tabakadan ben yapıştırma, değil mi?
Yani.
Bak. Buraya yapıştırma. Şu alt tabakada yapıştırma. Şu ayağına doğru bakan buralar. Evet. Şu ayağının altına bak.
Yapıştırma.
Buradan da uylandım. Aha yok.
Ha.
Yok. Ayağından mı aldı?
Ayağını aldı da şura.
Aha orada alıyor. Aha.
Hı?
Şu alıyor başkan.
Alıyor mu? Çekil bakalım şu yandan yap bakalım. Aşağıdan yap bakalım.
Bana ver.
Ver bak. Yapma.
Aha burada.
Aynı yere alan taramanı verdiği yer.
Aynı yer değil mi?
Aynı. Tam şurada veriyordu.
Tamam.
Tam burası.
Biz nasıl sökeceğiz?
Ama şu şuraya gelsene başkan bir zahmet demir.
Hı? Orada kalın diye mi oraya da mı başlayacağım diyorsun?
Şurayı bir kıralım ya.
Alt tabakayı çıkaracağım. Bunu sök. Kırar mı ama bir de o var.
Deneyelim bari. Görelim kıralım. Buraya gel buraya sen.
Yok burası iyi.
Tamam. Ha, vur vur vur. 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 Vur.
Yani
Gidiyor gidiyor.
Yok da.
açıyor gibi geldi bana sanki.
Açar açar.
He?
Açar da şu tutuyor ya.
Şu tutuyor başka.
Başkanım bu tutuyor mu?
Tutuyor onu, bırak. Çevir bakalım, şöyle bakacağım mı? Sen inanma aşağı. Şurayı çakın. Parçalayacak mı?
Tepeye çıkmam lazım.
Yukarı çık.
Sen yukarıda çık zaten, aşağıda durma lan tam. Oradan vur bambaşka.
Sen tut ya vuramıyorsan ver bana.
Yok ben vurayım.
Tamam.
Sert mi yapıştırma? Kırdın mı ama? Oo.
Kat kat ya. Kat kat.
Katmam.
Şu üsttekine çak başkan, sen yukarı çık. Başkan.
Hangisini?
Yukarı çık, orayı koy, oradan çaksın içeri girsin.
Tut şunu.
Ya da aşağıdakini mi sökeceğim başta? Başkan aşağıdakini söksün, altını boşaltsın değil mi?
Şunun mu?
Sen malinayla inin aşağıda.
Malinayla basıver onu.
Dur bakayım ona bakayım bir.
Bir bak.
Sonra üstten çakın diyorum.
Öyle bir yüksek ki bura.
Şu ayağının altındakini sökeceğim başkan. Ha orayı. Onu sök ki o tabakayı. Bak. Altı indirelim değil mi? Söke söke.
Aynen.
Bak ha. Dedektör orada sinyal vermedi mi?
He.
Bakacağım.
Hani bir şey çıkmadı orada. Alttan bir daha mı tabaka var onun? Başkan bir daha mı tabaka var?
Abo.
Yok yok. Sen şu tabakaya bak.
Bir üstten gel başkan.
Ha ona bakacağım başkan. Ha. Sök. Sök sök. Hepsi göz. Aa, altta kalma.
Adam uçacaktı.
İyi kurtardın ha. Hani bir şey çıkmadı.
Hani bir şey yok.
Dedektörü tutmam sen yukarıdan. Nerede dedektör?
Orada hemen başkan arkanda.
Başkan tutmam.
He.
Karşı. Açık bırakın bunu. Niye kapatıyorsunuz ayar yapınca? Hani bir şey çıkmadı burada.
Gözle görülürde de bir şey yok.
Yere de bir şey düşmedi değil mi başkan?
Yerlerde aramamız lazım da.
Ben bir şey görmedim.
He? Getir bakalım ayarını yap tabi.
Aşağıdan yukarı doğru düşürdüğün yerler olsun. Paşam şu.
Ya şu.
Yok o da yukarı bu aldı az önceki alan ya. Aha orada alıyor.
Aha.
Hani.
Hani?
Ver bakalım yukarıdan mı tutsun ya? Sen tutamıyorsun ha.
Bu yandan denk gelmedi ki.
Bunun ayarı olmamış abi.
Aha.
Alıyor işte.
Burada başkanım.
Yukarı doğru çek bak.
Çok şey alıyor. Az alıyor.
Var abi işte ya.
Şuradan.
Nasıl az alıyor? Var işte.
Aha. Şimdi geldi bak. Süper burada.
Tamam.
Şimdi bunun işi aha burada ya. Sarı gözüktü ya.
Aa dur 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 dur.
Sarı gözüküyor orada abi.
Göremedim.
Fırça yok muydu?
Fırçayla şey getirsene.
Küreği al gel ya da.
Şuraya alıverin başkan.
Fırçayı da getirin ya.
Onları getir bana. Ver onu.
Bir bakıversen de. Şanter vereyim mi?
Kaç mı olmuş? Oo, sarıya bakın.
Bak bak başkan. Bak. Bak.
Oo.
Gördün mü?
Dur bana fırçayı getirsin de bir bak bakalım başka.
Getirsin ha.
Şimdi kaçırırız biz alttan bunu. He?
Yani bu şöyle duracak.
Şu kayayı kazı var mı, orada da mı var başka? Hani?
Yok.
Orada yok, bu üstte var o zaman.
Bak. Ben de şu sandım.
Kök mü?
Kök ya.
Sen şunu fırçayla küreye tutarak bak.
Dur bakalım başkan. Oo.
Bak bak.
Burada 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 bak.
Aha bak bak çıktı. Bak.
Nerede?
Yavru orada ya. O bir.
Şuraya şey yap.
Orada görünüyor.
Aha.
Aba.
Abo.
Dur. Şuna bak ya.
Nereden çıktı ama? He?
Yani.
Bak bak bak. İşte gelmeye gönlü yok ha.
Gelecek.
<laughs>
Şuna bak.
Oo, yavrulara bak, yavrulara bak.
Oo, başka.
Başka var mı?
Başka yok.
Var bak bak.
Var var başkan.
Yavruya bak, yavruya bak.
Fırça. Aa, altta bir daha.
Ya, yağmur yağması
Aha.
Bak başka.
mahvetmiş ortalığı.
Bak.
Hafif yukarıdan su almış çatlaktan.
Evet.
Çok az almış.
Yukarıdan hafif gitmiş.
Şuna bak ya.
Piyonter tut bakalım, başka bir şey yok.
Var.
Gene var orada bak.
Var var.
Şöyle bir daha bakalım.
Aha.
Aa!
Aa, yavruya bak.
Aa, bir daha bakalım.
Gene var. Şey de al, o kalın geliyor, çubukla al.
Aynen başka. Dur dur.
Aha orada bir şey var bak.
Abo.
Aba.
Yavruya bak. Neyse koy bak bunu.
Vay be.
Bak tut bakalım da. Gene var diyor. Aa orada yavruya bak bak.
Görünüyor.
Bak. Gördün? Ya nasıl zula yapmışlar bunlar burayı ya.
Nasıl yapmış ya.
Yani. Aha.
Aa, iki tane.
Zula'ya bak Zula'ya he.
Zula'yı patlattı başkan.
Hı. Şuna bak başkan ya.
Eşkıya değil mi başkan bu?
Yani başka kim yapacak bunu buraya?
Eyvallah. Tam da zirvede diyor ne? Tut bakalım yönter. Daha bunun arkada var bence daha. He?
Başkan şu katı da mı kırsak ki ya?
He?
Burada yok şu anda.
Şu katı da mı kırsak, müjde bence bu ya.
Değil mi?
He?
Yani şuraya baksana ya.
He?
Şuna bak ya.
Şuna yukarıdan bakayım, kırılır mı? Hı?
Lütfen bakalım da.
Başkan bu da yapıştırma ya. Baksana. Bu yapıştırma değil mi?
Evet.
He?
Abo, o da yapıştırma.
Yapıştırma, bu da yapıştırma.
Yapıştırma bu abi.
Bak bu da belli.
Esas para burada.
Değil mi?
Bu müjde abi, onu kayayı kırdın alttan çıktı.
Bu müjde bence aynen.
Altında kalıyordun neredeyse.
Yani.
<laughs> He?
Bunu şuradan mı çaksak?
Buna bir çak bakalım, gel bakalım başkan. Girerim ben, olmazsa bu video uzun olacak, part 3 gelsin değil mi?
Yani.
Aynen.
Gidiyor mu?
Gidiyor.
Harbi gidiyor lan. Bak yapıştırma. Gidiyor.
Oo, geri vurdu.
Gidiyor ama iyi de.
Neyse. Bu parti 3'e kalsın.
Kalsın kalsın.
Arkadaşlar takipte kalın. Hoşça.